Tutku ölçüyü aşan güçlü istek. İnsan bazen müziğe, bazen resme, bazen de mesleğine tutkulu olur. Bazense bir çift renge gönül verir. Onun peşinde, o renkler peşinde kilometrelerce yol gider. Bazen son parasını maç biletine verir ama takımını yalnız bırakmaz. İşte biz de deplasman lezzetlerinde bu programda taraftarlara rehber olmaya çalışacağız. Deplasmana geldiklerinde ne yiyecekler, ne içecekler, bu konuda taraftarlara yardımcı olmaya çalışacağız. Elbette yanımızda birçok önemli isim olacak. Ee, o takımın efsaneleşmiş, takımda oynayan futbolcuları bizlere yardımcı olacaklar. Bu gezimizde bazen mutfağa gireceğiz birlikte, o yörenin en önemli yemeğini yapmaya çalışacağız. Bazen de şehri e, o futbolcularla birlikte turlayacağız. İlk bölüm için de Bodrum'dayız. Bodrum'un tabii e, ilk akla gelen ismi, bayrak ismi Celal Dumanlı bizlere eşlik edecek deplasman lezzetlerinin ilk bölümünde Celal Dumanlı ile birlikte Bodrum'un yöresel lezzetlerini tadacağız. Önce sizlerle birlikte Bodrum Çarşı'da kısa bir tur atalım. Ardından Celal Dumanlı ile bir araya gelelim ve Bodrum'un yerel lezzetlerini hep birlikte tadalım, öğrenelim. Ve Bodrum'un efsane ismi Celal Dumanlı ile birlikteyiz.
Esat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Havalar sıcak, hala daha sıcak hava.
Aynen, sarı yazımız yaşanıyor şu anda.
Nasıl gidiyor Bodrum'da günler? Yavaş yavaş
Günler yavaş yavaş artık yaz bitti. Havalar hafif serinlemeye başladı. Sen de sürekli farklı bir projeyle karşımıza çıkıyorsun. Önemsediğimiz, sevdiğimiz birisin. Seni kıramıyoruz tabii ki.
güzel yemekler tadacağız seninle birlikte.
Evet, evet.
Öncesinde çarşıda, marinada kısa bir deniz havası alalım.
Olur.
Sonrasında da yöresel yemeklerimizi tatmaya gideceğiz Celal Dumanlı rehberliğinde.
Bodrum'a gelmişken şurada bu yürüyüşü yapmadan da e, başlamayalım dedik.
Evet.
E, takım Süper Lig'de artık burada da e, futbola olan ilgi de e, gittikçe artmaya başladı. E, sen nasıl anlatırsın bu sezon artık Süper Lig'de takım?
Yani evet, Süper Lig'de olduğu için biraz daha kamuoyunun gözü önündeyiz açıkçası. Futbolla ilgisi olmayanlar, futbolla alakalı olmayan kişiler de artık yavaş yavaş Bodrumspor'dan söz etmeye başladı. Ligin şu anda yeni ekibiyiz. İnşallah bu sene hedeflediğimiz ilk önce tabii ki lige tutunmak. Daha sonra bu ligin gedikli takımlarından biri olmak. Ama ilk önceki bu seneki hedefimiz tabii ki ligde kalmak. Ee, Bodrumlu seyircilere
Yani bir ilk on gibi bir sıralama konuldu mu? Bir hedef konuldu mu?
iyi.
Başkan ya da İsmet Hoca tarafından bu sene ligde kalalım mı dendi?
Ya tabii ki yani hoca, hocamızla e, yönetimimizin beklentileri tabii ki bizden daha fazla, daha yüksek. Yani tabii biz elimizden geleni yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz sıralamadaki yerimiz aslında onların beklentisi doğrultusunda. Ee, İnşallah sene sonunda da bu sıralamada oluruz.
Yaz sezonu her zaman güzel geçiyor Bodrum'da ama kışları da bir ayrı mıdır?
Evet, evet. Kışları da güzeldir. Ben kışları daha çok seviyorum açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse.
Daha sakin olduğu için mi yoksa
Daha, daha sakin oluyor. Biraz da doğa, hani hem daha sakin hem de doğayla iç içe olarak yetişen biriyim ben. E, doğada bulunan genelde Egeliler ot sever. E, toplayıcılık, işte buraya özgü e, mantarlar, çeşitli bitkiler var. Doğadan topladığımız tivikşen, acı ot, e, baldıran, keçi körmeni vesaire. E, mandalina da çok severim.
mandalina sever misin? Bodrum'da mandalina.
Yani bahçeye girdiğim zaman mandalina'da açıkça söylemek gerekirse yedi sekiz tane yemeden bırakmam. Mandalina da çok severim.
Bodrum'un aslında her yerinde senin bir anın vardır, değil mi?
Yani kısmen. Yani genelde ben bu
Peki aklına gelen ilk anı ya da en komik, en böyle unutamadığın an nerede yaşandı?
deniz içinde bir kere köpek kovalamıştı beni. Ben de <laughs> evet, evet.
<laughs> Denizin içerisinde köpek nasıl kovaladı peki?
Sahilde bir işletme vardı.
Yüzerek.
Orada kangal köpeği varmış işletmenin. Köpek de oyun seviyormuş. Ben de bilmiyorum, çocuğum tabii. Deniz içinde köpek kovalamıştı. Ben de oltaya oltaya attım, kaçmaya başladım. Bayağı bir derine gittim beni yakalamasın diye.
Köpek peki senden hızlı yüzmedi herhalde.
Ya bıraktı zaten, bir beş metre kadar geldi, sonra bıraktı beni. Biz de boş boşuna oltaya oltaya her şeyi kaybettik, sırılsıklam olduk. <laughs>
Futbola dair, takıma dair unutamadığın, en unutamadığın an hangisi? Var mı aklında öyle bir anı?
Yani e, bundan bir sene, bir sene önceki final maçıydı. Geçen sene değil de ondan önceki final oynadığımız sene. O direkten dönen topu unutamıyorum. Hayatım boyunca da unutmayacağım gibi duruyor. Ama Allah'tan bir sene, bir sene sonra nasip oldu da tekrardan aynı şansla yakaladık. Bu sefer e, bir üst lige yükseldik.
Altı kademe lig atladın.
Aynen.
Ee, neredeyse demeyeyim hatta tamamen aslında her yerde oynadın yeşil beyazlı formayla.
Evet.
Ee, bu nasıl hissettiriyor sana? Tamamen bütün futbol hayatını Bodrum'da geçirmek.
Ee, Senin de söylediğin gibi hani en alttan başlayınca bir geriye dönüp baktığında gerçekten inanamıyor insan bazen. Ama şu an geldiğimiz nokta itibariyle yaşadığımız, şu anda göz önünde olan her şey apaçık ortada. Yani bu seviyeye kadar gelmek zor, gelip de burada kalmak daha zor. Yani inşallah bunu devam ettirebilirim diye düşünüyorum.
Şimdi artık bu kadar konuştuk, yürüyüş de yaptık. Bayağı da enerji harcadık. Artık yemek yeme zamanı. Benim karnım acıktı.
Aynen.
Ekibin de karnı acıktı diye düşünüyorum. Ee, artık yemek yeme vakti. Bodrum'un yerel lezzetlerini tadacağız Celal Dumanlı ile birlikte.
Biz ot ağırlıklıyız ama genelde eti arada tercih ediyoruz. yüzde yetmişe otuz gibi diyebiliriz.
yüzde yetmişe otuz. Hangisi yetmiş?
Evet. Ot.
Ot yüzde yetmiş, et yüzde otuz.
Aynen.
Benim aslında tam tersi <laughs> diyebiliriz derken kaptanı gördük.
Evet. <laughs>
Oo, merhaba. Kaptan.
Merhabalar kaptanım.
Merhaba.
Ben
Erkan Değişmez kaptan.
Nasılsınız?
bak sesini almaz belki şöyle kaptanımla birlikte.
Şöyle hemen muhabirimiz Celal mikrofonu uzattı.
Kaptanım. Evet.
Kaptan nasılsın?
Esat'cığımla dolaşıyoruz sabahtan beri Bodrum'da.
Denk geldik, Celal'le program çekiyorduk, deplasman lezzetleri.
Okay.
Nasıl gidiyor Bodrum? Havalar güzel.
İyi çok şükür. Havalar hala güzel Bodrum'da. Ben de şimdi çarşıya dolaşıyordum. Bizim için.
Burada öyle. Küçük semt. Herkes birbirine denk gelebiliyor.
Evet. Daha ileride başka futbolcularımızı da görebilirsiniz.
<laughs> Marina'ya doğru gidersek karşılaşabiliriz kesin.
<laughs> Marina'ya doğru gidersek denk gelir.
Kahve içmeye birkaç kişi gitmiştir.
Evet, denk gelir mutlaka.
Bu sezon Süper Lig kaptan.
Evet.
Nasıl geçiyor şehirde de hava? E, gittikçe aslında futbola da ilgi artıyor.
Evet, inanılmaz artıyor. Bizim önceden yani maçlarımız bu kadar dolu olmazdı. Şimdi her maçımız hemen hemen full çekiyor stat. Ya bizim için inanılır gibi değil işte, hani Celal'le konuşmuşsunuzdur. Amatörden beri buradayız. Her sene yapamaz diyorlar. Ama bir üst lige çıkıyoruz. Yani rüya gibi ya. Ben hala hani
Bir hikaye daha yazılır Süper Lig'de de.
yazılır, ben inanıyorum.
Belki bir iki sene içerisinde Avrupa, belki beş yıllık bir hedef de olabilir. Ama bu sezon herhalde önce birlikte kalalım.
Önce evet, ilk hedefimiz bir ligde kalmak, lige alışmak. Hani şehir olarak lige alışmak. Biliyorsunuz stadımız, ışıklandırmamız yapıldı. Hani gittikçe büyütecekler kapasiteyi de. Hani yavaş yavaş bunlar bir anda olacak değil. Zaten başkanlarımız ilk geldiğinde de hedefleri hep büyüktü, Avrupa diyordu. Hani biz ikinci ligdeyken biraz zor geliyordu bize inanmak ama yaşadıkça beraber inanmaya başladık. Neden olmasın yani Avrupa?
Biz şimdi buradan yemek yemeye gideceğiz.
Oh, afiyet olsun.
Bodrum'un yöresel lezzetlerini tadacağız Celal'le birlikte.
İstersen sen de gel, sen de seversin.
Senin de favorini soralım. Ne yiyelim?
Keşkek.
Keşkek bugünkü
Keşkek varsa.
Keşkek mi yiyelim?
menüde yok keşkek. Lokum pilavı var yakın olarak valla.
Keşkeğimiz yok mu? Tamam, lokum pilavı tatarız o zaman.
Lokum pilavı tabii.
Olur mu kaptan?
O da, o da tavsiyemdir tabii.
Başka bize bir menü yapsan. Ne yememiz gerekiyor burada?
Ne?
Yemeden dönmeyelim. Deplasmana geldik.
Zeytinyağlıları bol bol deneyin. Yani tek bir yemek söylemeyeyim. Benim favorim her zaman keşkek burada.
E, afiyet olsun size.
Tamamdır kaptanı çok tutmayalım istersen Celal.
Tamam kaptan. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler kaptan, ağzına sağlık.
İdman'da görüşürüz. <laughs>
Antrenmanda görüşürüz.
Şimdi yol üstünde Kaptan Erkan'a denk geldik. Ona da bir selam verelim dedik. İki kaptan bir araya geldi. Ondan da önerileri aldık. Şimdi yemeğimizi artık yeme vakti. Bodrum'da Bitez'deyiz. Celal Dumanlı bizi kendi mahallesine getirdi. Burada güzel yöresel yemekler tadacağız, değil mi?
Evet, aynen. Ee, komşumuzdu. Daha sonradan çocuklarıyla birlikte bu mekanı açtı. Normal lokanta şeklinde. Yöresel lezzetler var. Haftanın her günü farklı çeşitli menüler var. Umarım beğenirsiniz.
Bodrum'da herkes senin komşun diyebilir miyiz?
<laughs> Yok, hayır, bu gerçek komşum.
O kadar değil mi?
Evet, yok.
Ama genelini zaten e, Bodrum herkes birbirini tanıyordur diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Yani herkes hısım akraba diye tabir edilen yerli bir tabir. Herkes birbirini tanır. Ee, samimidir herkes, içtendir. Bakalım inşallah beğenirsiniz.
Güzel yemekler tadacağız, ben inanıyorum. Öncesinde bir mutfağa gidelim, bakalım içeride neler hazırlanmış bir görelim. Sonrasında masaya oturacağız Celal Dumanlı ile birlikte.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
İştahımız açıldı tezgaha bakınca. Çok güzel görünüyor her şey.
Şevketi Bostan buranın yöresel yemeğidir. Lokum pilavı, kabak çiçeğimiz, etli nohudumuz, yaprak sarmalarımız, her şeyimiz var.
O zaman biz size bırakalım.
Tamam.
Bakalım masada neler tadacağız. İstediğimiz, beklediğimiz noktaya geldik. Artık tadım zamanı. Ee, masa çok güzel görünüyor ama öncesinde Celal Dumanlı bir sınav verecek ve bize masadakileri tek seferde bu lezzetleri bakalım sayabilecek mi? Başlayalım istersen buradan Celal.
Maç sonrası da zor soruyorsun. Yemek programında da zor sormaya başladım. Teşekkürler Esat'cığım. Sayalım. Ee, levrek buğulamamız var. Etli levrek buğulamamız var.
Levrek buğulama.
Dolmamız var, yaprak sarması. Etli nohutumuz var. Börülce, karnıyarık, e, şevketi bostan etli. E, sebzeler, çiçek dolması, enginar, fava.
Şimdi ikinci soru. Bu daha zor.
Evet.
Bunların içinden bakayım hangisini sorayım. İçerisinde ne var? Malzemeleri sayabilir misin?
Ee, yerli tabir edilen e, Şevketi Bostan.
Keşke süre de tutsaydım bunda, daha zor olurdu ama neyse sayalım.
Yok yok. Nohut var, e, normal et var, dana eti. Şevketi Bostan yerli tabirle kenker dediğimiz bitki var içinde bir de. Bu şekilde içindeki malzemelerimiz.
Ege'de genellikle zaten sofraya da baktığımızda e, ot ağırlıklı bir beslenme stili var.
Yani hani ot, ot ağırlıklı beslenilir. Evet. Özellikle aynen yaz sonrası ilk yağmurlar başladıktan sonra genelde o ot ağırlıklı beslenmeye daha fazla tabizdir. Ee, şu anda yavaş yavaş artık yaz bitiyor. Mevsim geçmeye başladı. Bir, bir, bir buçuk ay içinde bu ot menümüz daha da fazlalaşır. Çünkü doğadan da yavaş yavaş destek almaya başlanır.
Şu anda menümüz gayet güzel, iştah açıcı gözüküyor.
Senin en sevdiğin buradakilerin içerisinde hangisi?
Ben favorim lokum pilavıyla çiçek dolması. Çiçek dolmasında son zamanlar artık yaz bitti çünkü. Ee, hala menümüzde var, şanslıyız. En sevdiğim o ikilidir benim.
Ben önümüze az önce bir servis tabağı istedim.
Evet.
Ama sen itiraz ettin, neden?
Ee, genelde biz bu şekilde düğünlerde özellikle mesela lokum pilavı, yaprak sarması işte ortadan yenir, serviste yenilmez. Daha güzel olur. Daha sıcak, daha samimi.
Düğünlerde de genelde pişen bir yemek midir lokum pilavı?
Evet evet. Genelde lokum pilavı her düğünde olur. Dolma da aynı şekilde. Ee, zaten düğünlerde genelde yaz ve yazın sonrası olduğu için hep menüde olur onlarda. Düğünlerde de hep ortada yendiği için biz de servis tabağı çok bulundurmayız aynen.
Biz de aynı şekilde o zaman adeti devam ettirelim.
Evet.
Ee, kabak çiçeğinden başlayalım demiştik.
Olur.
Kabak çiçeğinden başlayalım.
Sevdiğim belli kabak çiçeğini.
Ben zaten sevdiğimi söylemiştim.
Evet, ben de.
Gerçekten yine mükemmel. Her zamanki gibi. Benim çatal havada, hangisine dersen ona yönelecek.
Çatal havadaysa dol yaprak sarmasından devam edelim.
Sarmayla devam edelim.
Aynen. Yaprakların da artık son zamanı. İlk başta asmaların sime zamanında daha fazla, daha taze olurdu yapraklar. Artık yavaş yavaş yazın sona geldiği için.
Hmm. Ha, o fark ediyor mu?
Tabii tabii baharda mesela ilk e, asma yaprakları çıkmaya başladığında daha taze, daha güzel olur. Artık e, zamanı geçti onun da çünkü. Son zamanlarda hatta nereden buldularsa iyi bulmuşlar yaprağı.
Çatalı hiç yere indirmeyeceğim.
Tabii ki.
Sen e, buradaki teknik direktörümüz olarak bize hedefi göstereceksin. Biz de tadıma devam edelim.
Börü, börülceden devam edelim o zaman Esat'cığım. Aynen aynen.
Börülceyle,
Enginardan tadalım, devam edelim.
enginardan devam edelim.
Aynen.
Bu arada sen mutfakta nasılsın? Hiç girer misin mutfağa?
Ben mutfakta çok zayıfım.
Çok mu zayıfsın, hiç mi yoksun?
Ee, yok yani en fazla yapabildiğim ne diye düşüneyim. Yumurtayla tost diyorum en fazla. Maksimum.
O zaman hiç yoksun bence.
Sıfır.
Yok.
Hiç. Annem, annemin de bu bununla biraz payı var.
Şöyle.
Çünkü beni küçüklükten itibaren hiç mutfağa sokmadı açıkçası. Annemin de eli lezzetlidir. Buradan da onu söyleyeyim. Yani e, mutfağa hiç girmedim küçüklükten itibaren. Zaten evlendikten sonra da küçüklükte girmediğimiz için giremedim. Eşim söyler hep onunla bir şeyler hazırlayayım falan diye. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ama en fazla eşimden meyve falan hazırlayabiliyorum mutfakta açıkça söylemek gerekirse.
Hı, en azından böyle salatayı yapayım.
Tabii ki tabii. Ya böyle ufak tefek şeylerde yardımcı, aynen aynen onlarda yardımcı olurum.
O kadar yardımlar var yani. İyi gene en azından hiç mutfağa girmiyor değilsin.
Yok.
Öyle diyebilir miyiz?
Yok yani. Kısmen. <laughs>
O zaman yapandan çok sen yiyen taraftasın değil mi?
Tabii ki. Tabii ki aynen. Aynen.
Evde şimdi Bodrum'un sen, Bodrumspor'un, Bodrum Futbol Kulübü'nün bayrak isimlerinden birisisin. Ee, burada birçok şampiyonluk yaşadın, birçok hikaye yazdın aslında. Şimdi evde bir yemek vereceksin takıma. Ee, takımın kaptanlarından biri olarak.
Evet.
Bodrum'un da e, yerel lezzetlerini daha çok tabii tercih etmeye çalışıyorsun. Yeni transferler var diyelim. Onlara Bodrum'u yemeklerle tanıtmak istiyorsun. Olmazsa olmaz bu sofradan gösterecek olursak Bodrum'un olmazsa olmaz sofrada bulunması gereken yemeği hangisi desek hangisini tercih edersin?
Evet. Lokum pilavı derim. Herkes sever çünkü lokum pilavını. Şimdi e, dolma derim bir de. Çiçek, çiçek dolmasını bazen tercih etmeyenler oluyor. Yaprak sarmasıyla lokum pilavı derim direkt. Genelde onlar hitap eder genele.
Senin gitmeyi en çok sevdiğin deplasman hangisi? Var mı öyle bir, yani şu altıncı haftada diyelim X takımın deplasmanı var.
Ya genelde
Gidelim de bir yemek yiyelim der misin hiç?
genelde genelde e, Adana e, geçen sene özellikle yani bu e, Adana tarafına gittiğimizde çok futbolcularla birlikte e, yemek konusu açılıyordu. O taraf biraz daha yemek kültürü farklı, daha lezzetli şeyler olduğu için. Adana Demir deplasmanı ikinci yarı herhalde o taraf diyebilirim. Adana, Gaziantep tarafı.
Pilavı tatmayı unuttuk. Şöyle yalnız kaldı orada, biraz önümüze alalım.
Aynen. Lokum pilavını. Kaşıkla tadarsan sevinirim mesela. Aynen.
Kaşıkla kibarlık yapma diyorsun yani.
Tabii ki lütfen. Lokum pilavı bu sonuçta.
Lokum pilavından da tadalım. Yani masadaki her şey genel olarak bana hitap ediyor.
Evet. Lezzetli.
Önce senin net bir favorini sorayım. Bir tane seçecek olursan sonrasında ben de favorimi söyleyeceğim.
Yani genelde ot olarak börülce ile fasulyeyi severim.
Her şeyi tattık diye düşünüyorum.
Ee, diğer türlü hani pirinç biraz daha ağırlıklı lokum pilavı tercihimdir.
Benim de bir tane seçecek olursam lokum pilavı oldu. O da ilk defa tattım ama tadı çok güzeldi derken bir misafirimiz var.
Sevdim.
Ben alsam acaba kucağıma direkt ağlar mı?
Ben alayım istersen.
Yoksa
Gel baba.
zaten direkt babaya doğru gidiyor Kuzey.
Gel babam. Hoppa. Gel oğlum. Yat babam. Yat. Yat oğlum.
Nasıl geçiyor Kuzey'le günler?
Ba- bay bay. Kuzey'le günler iyi geçiyor. Ee, çok enerjik Kuzey. Sabah da biraz erken kalkıyor, seviyor. Erken yatıyor, erken kalkıyor. Ama annesiyle birlikte ee, halletmeye çalışıyoruz.
Futbolcu olur mu? Var mı öyle bir, e, en azından senin öyle bir eğilimin var mı?
Yani annesi annesi de sporcu, ben de sporcuyum.
Olsun der misin?
O da inşallah annesi, annesi kısa mesafeciydi branşı, yüz metreciydi. Ben de futbolcuyum. İnşallah o da severse isterse neden olmasın.
Yani senin öyle bir yönlendirmen var mı?
Yok yok asla ben de öyle bir zorlama yönlendirme bizde olmaz.
Genlere baktığında aslında iki sporcu
Yani illaki bir yerden yatkınlığı olur.
yatkınlığı olacaktır gibi duruyor.
Evet bence de. Ama tabii o nasıl isterse.
Deplasman lezzetlerinin ilk bölümünde Bodrum'daydık, Bitez'deydik. Bodrum Futbol Kulübü'nün bayrak ismi kaptanlarından Celal Dumanlı ile birlikteydik. Yedik, içtik, hesabı da Celal Dumanlı ödeyecek diyelim ve bu haftalık bölümümüzü Bodrum'dan sonlandıralım.